Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Her zaman olduğu gibi yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu defa inceleme konuğumuz Sony'nin yeni telefon modellerinden Xperia XA. Şimdi isterseniz sözü daha fazla uzatmayalım ve teknik özelliklerinden başlayarak Xperia XA'yı daha yakından tanıyalım. 5 inç boyutunda ve 720p çözünürlüğünde IPS ekrana sahip olan Xperia XA, MediaTek'in Helio P10 işlemcisinden güç alıyor ve 2 GB RAM ile geliyor. 16 GB depolama kapasitesine sahip olan ve microSD hafıza kartı desteği sunan telefonun ana kamerası 13 megapiksel, ön kamerası ise 8 megapiksel çözünürlüğünde. Sony'den alıştığımız üzere FM radyo desteğini sürdüren telefonun diğer detayları arasında ise 8.2.11N Wi-Fi ve Bluetooth 4.1 gibi özelliklere yer veriliyor. Android 6 üzerinde güncel Xperia arayüzüyle çalışan telefon ihtiyaç duyduğu gücü ise 2300 mAh kapasiteli pilden sağlıyor. Xperia XA'yı alacaksanız eğer tasarımıyla öne çıkan bir telefon tercihinde bulunduğunuzu unutmamanız gerekiyor. Şu ana kadar gördüğüm profili en dar telefon olan Xperia XA taşıması kolay, tutması keyifli ve kullanım ergonomisi gerçekten yüksek bir cihaz. Genel görünümü oluşturan tasarım detayları, materyal kalitesi ve işçilik seviyesiyle melez bir karakteristiğe sahip olan telefon çeşitli Xperia modellerinden izler taşıyor. Sony'nin güncellenmiş tasarım dilinden istifade eden Xperia XA, parmak izi okuyucusuna sahip olmadığı için Omnibalance tasarım anlayışının sembollerinden birisi olan önceki nesil güç butonu ile geliyor. Açıkçası bu sınıfta parmak izi okuyucusuna yer verilmemiş olması bende cidden bir hayal kırıklığı yarattı. Xperia X ailesinin fiyat olarak en erişilebilir modeli olan telefon bunun bir yansıması olarak malzeme kalitesinden bir miktar taviz veriyor. Xperia X ve ülkemize gelmeyen Xperia X Performans ile kıyasladığımızda plastik ya da daha detaylı bir ifadeyle polikarbon tabanlı gövdeye sahip olan telefonda kasayı saran çerçeve ise metalden imal edilmiş. Xperia X'te gövdedeki metalin güçlü karakteristiği bu telefona yansımış olmasa da Xperia XA malzeme kalitesi ve rigid yapısıyla bir üst sınıfa göz diken başarılı bir profil ortaya koyuyor. 2.5 boyutlu ekranın yuvarlatılmış köşeleriyle avuca iyi oturan telefonda tek elle kullanım esnasında herhangi bir sorun yaşamaksızın ekranın her köşesine kolayca erişebiliyorsunuz. Telefon sağ tarafında toplanan fiziksel kontrol butonlarına sağ veya sol el kullanımı fark etmeksizin erişim kolay olduğu gibi tuşların yüksekliği de gerçekten iyi ayarlanmış. Bu vesileyle basma hissiyatına iyi tepki verdiğini söyleyebilirim telefonun. Bir Sony klasiği olarak deklanşör butonunun unutulmadığı Xperia XA'da nano SIM kart ve SD kart slotları ise sol üst kısımdaki büyük kapağın altında toplanıyor. 7.9 mm kalınlığında ve 137.4 gram ağırlığında olan telefon 5 inç ekran boyutuna sahip bir cihaz için gerçekten başarılı mobilite sunuyor. Xperia XA'nın tasarımında beni rahatsız eden temel sorun aynı Xperia C5 Ultra modelinde olduğu gibi alt ve üst kısımlardaki kalın çerçeveler oldu. Belki biraz daha üzerine çalışılsaydı %72'ye varan ekran kasa oranı daha agresif değerlerde tutulabilirdi. Toparlayacak olursam eğer malzeme kalitesi, işçilik ve tasarım olarak gerçekten beğenimi kazanan bir cihaz oldu Sony Xperia XA. Donanım değerlendirmesine her zaman olduğu gibi ekranla başlıyoruz. 5 inç boyutunda ve 720p çözünürlüğündeki IPS ekran tahmin edebileceğiniz üzere 1080p çözünürlüğündeki rakipleri kadar iddialı değil. Böylesi bir tablonun oluşmasında boyut ve çözünürlük arasındaki oranın bir yansıması olan inç başına 300'ün altındaki piksel yoğunluğunun etkisi de büyük. Ekranın kalibrasyonu fena değil ama renk doğruluğu ve yeniden renk üretim keskinliğinin çok iyi olduğunu da söyleyemeyeceğim ne yazık ki. Güzel olansa kırmızı, yeşil ve mavi renk doygunluğu üzerinde değişiklik yapabiliyor olmamız. İhtiyaçlarınız doğrultusunda özelleştirebildiğiniz renk profili dışında Mobile Bravia Engine 2 teknolojisi de Xperia XA'daki yerini koruyor. Bu sayede telefonun standart galeri uygulaması gibi destekleyen programlarda görüntü iyileştirmesinden faydalanabilmek mümkün kılınmış. Ekranın genel görüş açıları fena değil ancak ne var ki çok agresif açı değişimlerinde görüntüdeki renk değişimi kendisini belli ediyor. Tüm bunlara ek olarak ekranın parlaklık seviyesi bu telefon için yeterli düzeyde. Xperia XA gün ışığı altında tatminkar sonuçlar verebiliyor. Hazır ekran parlaklığından bahsetmişken otomatik parlaklık modunun bildirim ekranındaki parlaklık çubuğu üzerine seçilemiyor olması bence çok büyük bir eksiklik. Umarım Sony bir an önce bunun farkına varır ve yazılım güncellemesiyle otomatik parlaklık modunu bildirim ekranı üzerindeki ekran parlaklığını ayarlama çubuğunun yanına eklemeyi unutmaz. Performansı etki eden temel bileşen SoC yani Yongalı Sistem Platformu. Xperia XA'ya güç veren MediaTek Helio P10 ya da bir başka ifadeyle MediaTek MT6755 fena iş çıkarmıyor. Tamamı ARM'ın Cortex A3 tasarımını baz alan 8 çekirdekli işlemcide çekirdeklerin 4'ü 2 GHz'de, diğer 4'ü ise 1.1 GHz hızında çalışıyor. 2x32 bit bellek kontrolcüsü üzerinde 800 MHz'de çalışan DDR3 RAM'leriyle saniyede 13 GB'a yaklaşan band genişliği üzerinden ARM Mali T860 MP2 GPU'sunu besleyen platform, görüntü işleme motorunun yardımıyla Full HD'de 30 kare saniye hızındaki H264 ve H265 videoları çözümleyebilirken sadece aynı çözünürlükteki H264 videoları işleyebiliyor. Aslına bakılırsa sadece bu kriter bile telefonun 20 megabitin az altındaki bitrate değerinde sadece Full HD 30 kare saniye video çekebildiğinin ana gerekçesini oluşturuyor. Genel işlem performansı ve ek özellik kabiliyetleri olarak Qualcomm'un Snapdragon 610 sınıfı işlemcilerinden daha iyi bir paket sunmayı başaran platform 28 nanometre üretim geometrisiyle geliştirilmiş olmasına karşın termal throttling sorunu yaşamıyor. Bir saat boyunca sürdürdüğüm testlerde ilk yarım saat throttling sorunu yaşamayan platform son yarım saatte ise ufak bir hız kaybı ile büyük çekirdeklerin frekansını 1950 MHz'den 1755 MHz seviyesine çekti. Telefon uzun süreli yük durumunda ısındığını belli etse bile throttling koruması düşündüğümden daha iyi çıktı. Kendi fiyat sınıfı için donanım seviyesinde göze batan asıl detay ise 2 GB RAM oluyor. Aslına bakarsanız çoklu uygulama performansının kötü olduğunu söyleyemem. Ancak daha düşük fiyat seviyesinde kimi telefonların 3 GB RAM'le geldiğini dikkate aldığımızda Sony'nin eli ne yazık ki biraz zayıf kalıyor. Kullanılan depolama birimine gelecek olursam eğer sıralı okuma hızı yaklaşık 200 MB saniye ile oldukça iyi, sıralı yazma hızı ise 50 MB saniye ile belki biraz daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Xperia XA'nın 13 megapiksel çözünürlüğündeki ana kamerası 1/3 inç boyutunda sensör kullanıyor ve f2.0 diyaframla geliyor. Melez netleme sistemine sahip olan Xperia XA hem fast hem de kontrast algılamayla odaklanabiliyor ki bu sayede kendi sınıfındaki cihazlara kıyasla Netleme hızının oldukça iyi olduğunu da söylemem gerekiyor. Kameranın en sevdiğim özelliklerinden biri de obje takibi yapabiliyor olması. Evet, bunu üst seviye kimi telefonlar kadar akıcı yapamıyor belki ama iş gördüğü de kesin. Full HD üzeri video kayıt seçeneği sunmayan kameranın bir başka öne çıkan özelliği ise HDR video kaydı yapabiliyor olması. Standart olarak kapalı gelen bu özellik kapsamında ortaya çıkan sonuçlar HDR'ye bağlı renk değişimini açıkça belli ediyor. Kameranın arayüzü güncel Sony modelleriyle aynı. Modlar arasında geçiş dikey kaydırma, kameralar arası geçiş ise yatay kaydırma hareketiyle gerçekleşiyor. Yalnız Xperia XA özellikle düşük ışık koşullarında arayüzde görüntülenen objenin doğal renklerini göstermede gelgitler yaşayabiliyor. Yazılımsal bir sorun olduğu açık ve bir an önce düzeltilmesi gerek. Çekim tarafına dönecek olursam eğer, muhtemelen pek çok kullanıcı fotoğraf için HDR özelliğini aktif eden Super Roto modunu tercih edecektir. Ancak eğer manuel modda her ayarı kendim yaparım derseniz maalesef netleme ve enstantane hızını Xperia XA'da ayarlayamıyorsunuz. Görüntü kalitesine geçecek olursam eğer, özellikle Super Roto modundaki fotoğraflar hiç fena değil. Detay seviyesi başta olmak üzere renk üretimi gibi kriterlerde beğenimi kazanmayı başardı. Belki beyaz ve ona yakın bazı tonlarda ufak tefek geliştirmeler yapılabilir. Statik görüntülerdeki başarı söz konusu video olduğunda bir adım geriden geliyor. Full HD video kaydı yapan telefonun sunduğu görüntü kalitesi iyi ancak ses kalitesi belki biraz daha iyi olabilirdi. Ön kamera ise başarılı. Kullanıcısını fazlasıyla mutlu edecek performansı zorlanmadan veriyor diyebilirim. Xperia XA'nın yazılım arayüzü Sony'nin güncel modelleriyle aynı özellikleri taşıyor. Android 6.0.1 işletim sistemiyle çalışan telefon, öncül modellerden farklı olarak uygulama ekranında soldan sağa çekmeyle çıkan hızlı erişim menüsüne sahip değil. Onun ana görevi olan hızlı uygulama erişimi ise uygulama çekmecesinin üstünde eklenen arama motoruna devredilmiş durumda. Tema desteğiyle özelleştirilebilen arayüz genel olarak tepkisel çalışıyor. Yeni arayüz kapsamında eğer ana ekran ayarları kısmından ilgili menüyü aktif ederseniz çift tıklamayla cihazı uyku moduna alabilirsiniz. Arayüzü hafifletme çalışmaları kapsamında önceki Sony telefonlarda gördüğümüz File Commander gibi bazı uygulamaların çıkartıldığı telefonda ne yazık ki üst seviye Sony cihazlarda gördüğümüz ekran görüntüsünü video olarak yakalama seçeneği yok. Sadece fotoğraf kaydolmasına izin veriliyor. Gameloft ve AVG Protection gibi kimi uygulamaların bana göre gereksiz şekilde yer kapladığı telefonda başta albüm olmak üzere aynı tasarımı kullanan müzik ve video gibi uygulamalar bir Sony klasiği olarak gerçekten oldukça başarılı. Zira hem içeriğin kullanımı hem de cihazın eğlence unsurlarına daha az adaptasyon ile Xperia XA'yı sevmenizi sağlıyor bu uygulamalar. Üstelik müzik tutkunları için telefonda equalizer ayarı gibi detaylar da unutulmamış. Arayüz kapsamında ayarlar bölümündeki kişiselleştirme yetenekleri kısmen sınırlı tutulmuş.
Pil bölümü altında stamina ve ultra stamina gibi tasarruf modları yerini korurken depolama tarafında ise akıllı depolama ile telefonu gereksiz dosyalardan arındırabiliyorsunuz. Son olarak internet başarımından bahsetmem gerekirse tarayıcı olarak Google Chrome'u kullanan telefon üzmüyor ve gerek sayfa kaydırmalarında gerekse de sekme arası geçişte hissedilir bir yavaşlama yaşamıyorsunuz. Gelelim performans değerleri ve oyun deneyimine. Şu an ekranlarınıza gelen tabloda Xperia XA'nın test sonuçlarını görüyorsunuz. Benzer fiyat aralığında satılıp daha yüksek performans olan telefonlar olduğu açık. Oyun deneyiminde ise oyundan oyuna göre değişmekle birlikte çoğu yapımı sıkıntısız veya sıkıntısıza çok yakın şekilde oynayabiliyorsunuz. Peki telefon ısınıyor mu dersiniz? Evet, ısınıyor. Hatta son dönemde gördüğüm dışarıdan kasa ölçümünde 47-48 dereceleri gören nadir cihazlardan bir tanesi. Bunların dışında kalan diğer detaylara baktığımızda ise telefonun genel görüşme kalitesi iyi. Hoparlör başarımı ise müziklerde iyi ancak oyunlarda bir miktar düşük kalıyor. GPS bağlantı hızı gibi kriterlerde ise Xperia XA genel olarak kullanıcısını üzmüyor. Herhangi bir telefon değerlendirmesinde en önemli kriterlerden bir tanesi de pil performansı. 2300 mAh kapasiteli pili ile Sony'nin modern telefonlar arasında batarya performansı en zayıf cihazlardan birisi oluyor Xperia XA. Ortalamaya yakın kullanımda bir günü kurtarmak mümkün olsa bile cihaza yüklenmeye başladığınız an itibariyle birkaç saat içerisinde hissedilebilir pil sıkıntıları kendisini göstermeye başlıyor. Yaptığım sentetik ölçümlerde ekran parlaklığı en yüksek seviyede ve Wi-Fi aktifken 720p video oynatım süresi 7,5 saat, oyun süresi 4 saat, internet kullanımı ise 8 saat olarak ortaya çıktı. Daha genel kullanım senaryosunu simüle eden PC Mark'ın pil testinde ise 5 saatin üzerinde bir değer yakaladım Xperia XA ile. Daha genel kullanım senaryosunu simüle eden PC Mark'ın pil testinde ise 5 saatin üzerinde değer yakaladığımı söyleyebilirim Xperia XA ile. Tüm bunları alt alta koyup toplayacak olursam eğer Sony Xperia XA özellikle tasarımıyla öne çıkan bir telefon olmuş. Diğer detayları kötü mü? Hayır, kötü sayılmaz ancak diğer özellikleri çerçevesinde bence bu telefonun fiyatı birkaç yüz lira daha ucuz olmalıydı. Çünkü aynı fiyat seviyesinde tasarım olarak bu kadar belki iddialı olmayan ancak donanım ve performans olarak daha fazlasını sunan çeşitli telefonları piyasada bulabilmek de mümkün. Umarım tez vakitte Sony fiyat tarafını günceller, zira biraz daha ucuz olursa eğer bu telefon daha fazla kitlenin ilgisini çekecektir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, artıları ve eksileri ile Sony Xperia XA'yı incelemiş olduk. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.